Türkiye'de fıstık üretiminin yaklaşık yüzde doksanının karşılandığı Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesinde havaların iyice ısınmasının ardından çiftçileri hasat telaşı sardı. Başta Gaziantep, Kilis ve Şanlıurfa olmak üzere Türkiye'nin elliyi aşkın ilinde üretilen Antep fıstığında son yılların en yüksek rekoltesi beklenirken, Antep fıstığının adıyla özdeşleştiği Gaziantep'te de ilk mahsul olan baklavalık boz fıstık hasadı başladı. Gastronomi şehri Gaziantep'in coğrafi işaret tescilli ürünü olan Antep fıstığında baklavalık boz fıstığın toplanmasıyla başlayan hasat, kırmızı ben hasadıyla devam edecek. Geçen yıla oranla rekoltenin yüksek olduğu Antep fıstığında boz olarak adlandırılan fıstığın hasadına ilk olarak Karkamış ve Oğuzeli ilçesindeki Barak Ovası'nda başlandı. Hasadın yoğun olarak yapıldığı Oğuzeli ve Karkamış ilçesinde fıstık üreticileri hummalı bir çalışmayla bu yılki hasada başladı. Özellikle baklava yapımında kullanılan ve boz fıstık olarak da adlandırılan çeşidin hasadı sabah saatlerinde gruplar halinde fıstık bahçelerine giden işçiler tarafından yapılıyor. İşçilerin kırk dereceyi aşan sıcaklıkta günlük yaklaşık on saat çalışarak ağaçların altlarına branda açıp dallardan elleriyle tek tek topladıkları fıstıklar çuvallara konularak traktörlere yüklendikten sonra salkımlarından ayrıştırılmak üzere fıstık işleme tesislerine götürülüyor. Adını Gaziantep'ten alan, bölgenin ve kentin önemli tarımsal ürünlerinden olan Antep fıstığında hasat heyecanı yaşanırken, Gaziantep Tarım ve Orman İl Müdürü Mehmet Karayılan, Oğuzeli ilçesinin Kırsal dokuz Yol mahallesindeki hasada katıldı. Çiftçilerle birlikte fıstık toplayan Karayılan, Gaziantep'in yeşil altını olan Antep fıstığı hasadının bu yıl çok bereketli başladığını söyledi.
Evet, Gaziler Diyarındayız. Gaziantep'teyiz. Gaziantep'in yeşil altınındayız. Şu anda tarladayız. Oğuzeli dokuz Yol köyündeyiz. Bereketli bir hasat dönemindeyiz. Tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz derler. Evet, biz de bereketli topraklarda Gaziantep hep bereket hep bereket diyoruz. Yeşil altın, evet yeşil altın Gaziantep'in coğrafi işaretini almış olan Avrupa Birliği'nden ilk ürünü olan Gaziantep'in altyapısını oluşturuyor. Ve ham madde buradan çıkmış oluyor. Şu anda boz olarak hasat ettiğimiz Antep fıstığı bahçemizdeyiz. Bozu hasat ederken içinden çıkaracağımız o boz içi Antep fıstığının en güzel şekilde Antep baklavasıyla buluşturarak bereketli bir ürün elde ediyoruz. Verimli bir yıl dedik. Evet, Gaziantep'teyiz. Bu verimli yılda şu anda bahçemizde hasat yapıyoruz. Rekoltelere baktığımızda, geçmiş yıllara oranla baktığımızda bu sene çok daha verimli bir yıl geçiriyoruz. Çiftçilerimizin ürünün bereketli olması için her zaman onlarla birlikte sahadayız ve çiftçimizin emrindeyiz. Bereketli bir yıl, bereketli bir sezon, bereketli bir Gaziantep, bereketli bir Antep fıstığı bahçesi.
Bu sene hasat çok güzel maşallah. Son kaç yılını artık bilemiyorum, aklıma gelmiyor. Yaşım elli.
İlk defa bu kadar bir ürün aldık. Çok güzel maşallah bu sene. Her şey yerinde.
Gaziantep Valisi Kemal Çeber, Oğuzeli Kaymakamı İbrahim Cesur, İl Jandarma Komutanı Tümgeneral Halil Şen, İl Emniyet Müdürü Celal Özcan ve Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu ile birlikte Oğuzeli ilçesi Dokuzyol Köyü'nde gerçekleştirilen fıstık hasadına katıldı. Vali Çeber vatandaşlarla birlikte fıstık toplayarak çiftçilere bereketli bir hasat diledi.